Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün İstanbul e, Sinema Müzesi'ndeyiz. Bu da iki yıl önce aramızdan ayrılan e, usta yönetmen Yavuz Özkan'ın e, kurgu masası. iki yıl önce iki bin on dokuzda e, gözlerini yummuş dünyaya. E, burada başka bir kamera var. on yıl önce Nutuk'un çekimlerinde kullanılan kamera ve Tonguç Yaşar'ın çizgi film çekimi masasıymış burası da. Ee, burada da e, Türkan Şoray'ın Dila Hanım'da, e, Dila Hanım filminde giydiği e, elbiseler var. Hepimiz, hepiniz iyi tanırsınız eminim Türkan Şoray'ı. Çok e, Türk sinemasının ablalarından. Burada e, küpeleri, e, filmden fotoğraflar. Burada da kıyafeti gördüğünüz gibi. E, öbür yere geçelim. Burada da Sabri Alışık'ın Altın Güzel İstanbul'daki giydiği atkısı, e, kıyafeti, ayakkabıları hepsi var. Ve bir sonrakinde Hülya Koçyiğit'in Gökçe Çiçek adlı filminde e, taktığı şapkası, ayakkabısı, tişörtü, giysisi hepsi var. E, kolyesi, muskası ve e, burada filmlerden e, Görünmeyen Adam İstanbul'da e, ve burada Mehmet Ün, e, ünlü bir yönetmen kendisi. Burada e, şu onun tuttuğu defter, filmlerinde kullandığı defter, e, oturduğu koltuk, e, kameraları, ödülleri hepsi burada var. Görüşmek üzere.